Odunpazarı Belediyesi Ocak ayı meclis toplantısında AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Özcan gündem dışı söz almıştı. Tarihi Odunpazarı bölgesinde belediyenin kiracısı olan esnafın yaşadığı sıkıntıları dile getiren Özcan, çok sayıda esnafın kepenk indirmeye başladığını gördüklerini belirterek esnaftan alınan kiralarda indirim yerine hiç kira alınmamasını ve belediyenin elinden gelen desteği vermesini talep ettiklerini dile getirmişti. Meclis toplantısında daha sonra esnafın durumu ile ilgili tartışmalar sırasında konuyu ticaret, sanayi ve esnaf odalarına getiren Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, ticaret odaları, sanayi odaları, esnaf odaları üyelerini dinlesin. Üyelerinin sorunlarına çare arasın, biriktirdiği aidat paralarından üyelerine destek olsun, yemedilerse duruyor, ben size söyleyeyim aidat paraların diyerek sözlerini şu şekilde sürdürmüştü.
Ticaret odaları, sanayi odaları, esnaf odaları üyesini dinlesin. Üyesinin sorunlarına çare arasın ve o biriktirdiği aidat paralarından üyelerine destek olsun.
Başkanım nerede o aidat paraları?
Yedi, yemedilerse, yemedilerse duruyor.
Gördüm.
Yemedilerse duruyor. Ben, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim size.
Var, yaptığımız yatırım var.
Aidat paralarını ben söyleyeyim. Şimdi Yassıada'da kumarhane yapıyorsunuz. Efendim işte Bozcaada'da otel yapıyorsunuz. Yani bu aynen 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 göreceğiz.
Başkanım ben
Göre ya, yaz bir yere.
Başkanım biliyorsun.
Yaz bir yere. yedi Ocak'ta Kazım Kurt, sekiz Ocak Kazım Kurt söylediydi dersin. beş sene.
Yassıada'da hükümet kumarhane mi yapıyor?
Hükümet demedim kardeşim. Sen, ticaret odası diyorum ya.
Ya Allah Allah, ticaret odası Yassıada'da kumarhane mi
Eskişehir Ticaret Odası'ndan
Evet.
yapıyor? Onu iddia
Evet. İddia etmiyorum, söylüyorum.
Ben de araştıracağım.
Araştır. Odalar Borsalar Birliği'ne verdiniz. Odalar Borsalar Birliği orada bu tüccarın, esnafın aidatıyla o işleri yapıyor. Yani bir şey yok bunu. Yani hemen
AK Parti Grup Başkan Vekili Murat Özcan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kumarhane açtığını mı iddia ediyorsunuz? Eğer bu işleri yapıyorsa en başta ben karşı çıkarım, ne münasebet diyerek tepki göstermişti.
Eğer bunu yapıyorsa en az sizin kadar ben de karşı.
hükümet e yapıyor, gör.
on yıldır orada yöneticilik yapmış birisi olarak söylüyorum.
Çık. E çık çık. So e, siz de zaten hesap sorma alışkanlığı olsa on yıldır o paraları zapt ederdiniz ya. O paralar zapt edilirdi. O paralar gitti. Yediler. Gitti orada.
bizim Eskişehir Ticaret Odası'nın parası nereye?
Eskişehir Ticaret Odası'nı ben bilmem. Ben Odalar Borsalar Birliği için konuşuyorum.
Meclisteki bu tartışmalar sosyal medyada da sürdü. Oda başkanları sosyal medyalarından paylaşımlar yaparak konuya ilişkin görüşlerini paylaştı. Gündem Özel'de Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'un Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne yönelik bu iddiaları konuşuldu.
Ben e, o konuşmada sadece bunları söylemedim.
Yani e, odalar baş, oda başkanlarımızın ve e, bir kısım medyanın sadece bu üç e, cümleyle ya da üç kelimeyle oluşan bir cümleyi e, öne çıkarmasının e, doğru bir yaklaşım olmadığını vurgulamak isterim. Biz o konuşmaya nereden geldik?
Buyurun.
Nasıl geldik? Onu hiç vermediniz.
Buyurun başkanım.
Bak, bakın, Türkiye'de esnaf bitmiş. Sanayici, ticaret adamı, tüccar kan ağlıyor. Aşağı yukarı bir yıla yakın bir süredir ekonominin yarısı çalışmaz vaziyette, işletmeler durmuş vaziyette ve devletin doğrudan esnafa hiçbir katkısı olmamış, sadece kredi ötelemiş, faiz ötelemiş. Her gün insanlar ağlıyor, her gün yeni iş yerleri kapanıyor ve burada e, odalar, Odalar Birliği, e, yereldeki şubeleri hükümete methiyeler düzmekle uğraşıyor. Bizim anlatmaya çalıştığımız ticaret odalarının, sanayi odalarının, esnaf odalarının, borsanın tümüyle birlikte kendi üyelerinin dertlerini dile getirmesidir.
Evet.
Bu dertleri dile getirmediklerini, esnafın ve tüccarın yalnız bırakıldığını söyledim. Bunları da keşke yayınlasaydınız, bunları da keşke vurgulasaydınız.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım biz Sayın Başkanım biz o, o meclisin toplantısının tamamını yayınladık.
Şimdi efendim,
Biz Kanal yirmi altı olarak.
e, tamam ya orada orada şimdi şimdi e, orada birinci sırada gündeme getirilmesi gereken budur.
Başkan Kurt daha sonra Kazım Kurt bir şey söyledi diye odalar yan yana geldiler. İnşallah bundan sonra da bu birliktelik devam eder dedi.
Bu konuda kanun yayınlandı, kanun çıkarıldı, kanun yapılırkenki amaçlar da iki bin on beşten itibaren zaman zaman e, burada kumarhane yapılması gerektiği, Türkiye'nin kumar gelirlerinin yurt dışına kaçırılmaması gerektiği bizzat Ticaret Odası Başkanları, Otelciler Birliği Başkanları gibi bu işle ilgili kişiler tarafından dillendirildi.
O yasa, o yasa var Sayın Başkan, değiştirilebilir mi diyorsunuz o yasa?
Biz
Yani e, Türkiye'de kumarhane açmak yasak yasayla.
evet.
Değiştirilebilir mi diyorsunuz?
Değiştirilir zaten, adamların talebi bu.
Hı.
Diyorlar ki Yassıada'yı, Sivriada'yı, e, e, adanın ortası ulaşım imkanı olmadığı için e, kumarhane yapalım, gazino merkezi yapalım, Türk vatandaşları da oraya pasaportla girsin, sorunu çözelim diyorlar.
Anladım. Peki e, Sayın Başkan, e, bu odaların e, gerek sanayi odası, gerek ticaret odası, gerek e, borsa e, başkanlarının tepkilerini nasıl karşılıyorsunuz?
Çok doğal karşılıyorum. Çünkü onların o e, üyelerin haklarını aramaktansa e, Odalar Birliği'nin hakkını aramak gibi bir görevleri var. <laughs> Kazım Kurt, Kazım Kurt bir şey söyledi diye yan yana geldiler. İnşallah bundan sonra e, bu birliktelik devam eder. Ama iki Eylül Caddesi'nde, Hamam Yolu'nda, İstiklal Mahallesi'nde ayda yirmi beş bin lira, otuz bin lira kira verdiği halde beş kuruş para kazanamayan üyelerinin de e, gelecekleriyle ilgili ortak ses çıkarırlar. Ortak bir tepki gösterirler. E, şu ana kadar e, hükümetin yaptıklarını e, desteklemekten, onaylamaktan ve alkışlamaktan başka hiçbir şey yapmadılar. Ama her gün çarşımızda dükkanlar kapanıyor. Her gün e, sokaklarda iş yerleri kapanıyor ya da e, iflaslar ortaya çıkıyor, hacizler ortaya çıkıyor. Bundan ben rahatsız oluyorum. Oda başkanları da rahatsız olsun istiyorum.
Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, özellikle bu pandemi döneminde biz üyelerimizin sesi kulağı olduk şeklinde konuştu.
Üyelerimizin bu bölümlerde e, özellikle pandemi döneminde e, ciddi bir şekilde Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile beraber sesi kulağı olduk. E, ve bu dönem içerisinde e, tablet yardımlarından tutun da deprem yardımlarına kadar e, birçok şey gerçekleştirildi. E, bunların tamamı tabii ki parayla oluyor ve e, bunlar odaların, odalardan gelen o aidatlarla falan da olmuyor. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bu konuyla ilgili zamanından geçmişinden bu yana ciddi gelir arttırıcı çalışmaları vardı ve o ciddi gelir arttırıcı çalışmalar sonucunda e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin gelirleriyle yapılan e, şeyler bunlar bizim odalarımızın aidatları vesaire değil. Çünkü oda aidatları bizim sanayicilerimizin verdiği aidatlarla biz Eskişehir'de çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmaları da e, son iki yıldır, üç yıldır siz de farkındasınızdır.
Kesikbaş yapılan açıklamayı talihsiz bir açıklama olarak nitelendirdi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Kazım Bey bence kendi işine odaklanıp kendi işini yapmalı.
Anladım. Bir de şunu söyledi az önce <laughs> Sayın Kazım Kurt, e, benim sayemde e, odalar bir araya geldi dedi. Bir araya gelmeyen odalar bir araya geldi dedi.
Yani biz odalar olarak hep birlikteyiz zaten. üç yüz altmış beş odanın üç yüz altmış beşiyle de beraberiz. Bütün odalarla hiçbir şekilde e, negatif bir yönümüz yok. Gayet güzel anlaşıyoruz. E, şu anda birlik beraberliğe de en fazla ihtiyacı olduğumuz böyle dönemlerde e, bu tip konular, e, yani bunun için Kazım Bey'e ihtiyaç yok yani onu, onu söyleyeyim. Hani Kazım Bey ile ilgili bir şey diyemeyeceğim. Yani şimdi basın üstünden de bir polemik yaratmak istemiyorum. Son derece saygı duyduğumuz bir politikacı. E, bence e, hani bizler o mecradan uzağız. Politika ve politik konuşmaları da çok beceren insanlar da değiliz. Böyle bir altyapımız da yok. E, o kendi kulvarında e, ben başarılı olarak görüyorum. Oradan devam edecek. Bizler odalar olarak devam edeceğiz. Odalarla ilgili dediğimiz gibi hani bununla ilgili Kazım Bey'e ihtiyacımız yok bizim yani.